Devletin varlığı ve bağımsızlığını atanın ve millet
Kimi yemin heyecanından oruçlu olduğunu unuttu, kimi eksik kelime yüzünden tekrar etmek zorunda kaldı.
Yararlanma ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma,
Yararlanması ülküsünden.
Gece geç saatlere kadar sürmesi beklenen milletvekili yemin töreninde ilginç anlar da yaşandı. AK Parti Denizli Milletvekili Mehmet Yüksel yemin için kürsüye geldiğinde çok heyecanlıydı. Bir parça suyla heyecanını bastırmak istedi. Eli suya gitti, oruç olduğunu hatırladı.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını.
Hem kendi güldü hem de vekil arkadaşları. Meclisteki yemini en çok merak edilen isimlerden biri H D P Diyarbakır Milletvekili Feleknas Uca'ydı. Türkçe konuşmayı iyi bilmeyen Yezidi vekil günlerce çalıştı. Telaffuzda bazen takılsa da yemini etti.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını atanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağımı, hukukun üstünlüğüne.
AK Parti Erzurum Milletvekili ve eski İçişleri Bakanı EFKAN ALA ise yemin sırasında bir kelimeyi yanlış söyledi.
yararlanma ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Yararlanması ülküsünden. Yararlanması ülküsünden.
Müdahale Deniz Baykal'dan geldi.
Yararlanması ülküsünden.
Ala'dan yemini bir kez daha etmesi istenince eski bakan gerildi.
Temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden,
Tekrar okum. Baştan alabilir misiniz?
devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü,